Hayat aydınlık bir yer değil ki.
Değil aslında, doğru. Hayat aslında pek de matah bir yer değil ya.
Muhteşem Gatsby dünyasında mı yaşıyoruz ki yani?
Ama Teoman öyle yaşıyor gibi görünüyor.
<laughs> Beyaz smokinimle.
Gençken bize yalan söylediler çocukken. Okula gideceksiniz, büyüyeceksiniz, her şey çok güzel olacak falan. Öyle değil.
Öyle olmadı vallahi.
Hiç öyle olmadı. Böyle söylemeselerdi biz okullara gitmezdik yani.
Yön gösterildiği zaman, gerçi ben o yönlere pek gitmedim aslında. Kendi kafama göre gittim ama o kendi kafama göre giden şeyleri de başkaları yine bir yerlerden görüp o taraflara gittim. Belki aileler söylemiyorlar o işte rock yıldız olursan bilmem ne olacaksın falan diye. Çünkü benim cumhurbaşkanı falan olacağımı zannediyordu annem de.
16-17 yaşında. Dedim ki ben psikolog olacağım. Karalar bağladı bizimkiler.
Orta alt diyebileceğim bir yerde yetiştim ben. Orada psikologlar kafadan kontak gibi görülüyordu. Tedavi ettikleri adamlarla aşağı yukarı aynıymış gibi hissediliyordu onlar. Pek de bir işe yaramayan yani.
Tabii canım. Birlikte deli deli takılıyorlar işte.
Aynen aynen.